Şimdi benden önceki konuşmacılar hem değerli hocam, aslında Şebnem Hanım da öyle, ee, önemli teknik açıklamalarda bulundular. Ben birkaç e, ayarlama yapmak gerektiğini de ifade etme gereği duydum. Şöyle bir kere e, hani bir akademisyen için ya da bir alanın uzmanı için çok net olan bazı ifadeler vardır ki o sokaktaki insan için, ortalama vatandaş için, konunun uzmanı olmayan için böyle sanki bilmece çözmek gibi gelir o kelimeler. Dolayısıyla orada bir ayarlama yapalım. Bir kere birinci ayarlama şu: engelsiz erişimden bahsettiğimizde evet ağırlıklı olarak özel bireylerin yaşamına dair bir şeyden bahsediyoruz ama sadece özel bireylerin yaşamıyla ilgili bir şeyden bahsetmiyoruz. Bunu nerede ayırt edebilirsiniz? Az önce Şebnem Hanım altmış beş yaş üstü gibi sayılar verdi. Yaşlılık artacak. Dünya şu anda yaşlılığın getirdiği komplikasyonlardan bahsediyor. Yaşlanan nüfusla birlikte hem sosyal sigorta sisteminin yükü hem şehirlere gelecek yükler üzerinde çok ciddi bir akademik gayret var ve bunlar ne olacak, nasıl idare edilecek bu konular deniyor. Yani insanlar yaş aldıkça, çalışan nüfusun sayısı azaldıkça, çalışmayanların sayısı arttıkça hem bunu idare etmemiz zorlaşacak hem de o insanların sosyal yaşamda varoluş biçimlerinin formu değişecek. Biz yaşlanan nüfusla birlikte mesela dizlerinde sorun olan bir insanın otobüse binmesi meselesini de bir mesele olarak masaya yatıracağız. Ya da şuraya çıkışını, mesela biz şuradan geldik, dizlerinde sorun olan bir insan için şu merdivenden çıkmak sorun. Burada yapıyoruz değil mi toplantıyı? Bu salon seçildi. Niye? Çünkü buranın erişilebilirliği daha kolay. Düz bir şekilde buraya gelebildik ama diğer salona, amfi salonlara giriş problemli. Oralar tasarlanırken de zaman içinde bu öğreniliyor da. Aslında buranın tasarımını yapan mimar erişilebilirlik konusunda çok hassasiyetleri olan, bu konuda çok da gayret sarf eden biri. Ama maalesef hayat insanın zihninde planlanmıyor dört dörtlük olarak. Ne kadar planlarsanız planlayın, hayat başka bir seyir içinde akıyor. Ve peşinden siz Tekrar gözden geçiriyorsunuz. Ona ilişkin tedbirler alıyorsunuz ve bir daha bakıyorsunuz. Buna PUKO döngüsü deniyor. Planla, uygula, kontrol et, önlem al. Bu habire yenilenir. Çünkü bir şeyler yapıldı, bir mesafe alındı, belli şeylerde ilerleme kaydedildi, belli şeylerde sorunlar var. Doğru yöntemle kimle konuşacağız? Ağırlıklı olarak özel bireylerimizle konuşacağız. Ama sadece özel bireylerin meselesi değil ki. Mesela bebek bekleyen bir annenin otobüse binmesi de erişilebilirlik problemi.